Merhaba çocuklar. Şimdi soru işaretine bakalım. Aslında bilirsin beni. Tüm işaretlerin en güzeli. Sorulan her sorunun sonuna koyarsın beni. Evet, bu şiiri de güzelce ezberle. Önce defterine inci gibi yaz. Tamam mı? Peki, evet çocuklar, soru işaretine iyi bakın. Çünkü eğer ki cümlede soru anlamı varsa soru işaretini kullanırız. Şimdi tahtayı temizliyorum. Ondan sonra devam ediyorum. Hmm. Hmm. <laughs> Çocuklar, soru işareti. Çok meraklı, değil mi? Hep soru soruyor. Hep soru soruyor ve benden bir cevap bekliyor. Soru soruyor, cevap bekliyor. Soru soruyor, cevap bekliyor. Şimdi cümlede soru anlamı varsa ben soru işaretimi koyarım. Hadi beraber yapalım. Alıyorum kırmızıyı. Önce bazı kelimeleri göstereceğim size. Ne? Ne zaman? Nerede? Neden? Nasıl? Kim? Evet çocuklar, bu kelimelere dikkat edin. Bu kelimeler bir olayı daha iyi anlamamızı sağlarlar. Bir olayla ilgili bir şeyleri merak ediyorsak ve araştırmak istiyorsak bu soruları sorarız. Şimdi ben tahtanın önünde çekiliyorum. Durdur kamerayı. Önce sen yaz. Yazdın mı? <laughs> Tamam. Şimdi beraber yapalım. Noktalama işaretlerini koyalım. Hadi. Ofise ne zaman geleceksin? Soru sordu. Soru meraklı. Meraklı çünkü soru soruyor. Ne zaman geleceksin diyor ofise. Ofise saat on dört otuzda geleceğim. Cevap verebildim mi? O zaman bu bir soru cümlesi. O zaman soru cümlesi ise sonuna ne koyarım? Soru işaretini koyarım. Tamam mı? Bu kitabı kim yazdı? Bu kitabı Canan Kardıç yazdı. Cevap aldım mı? Aldım. Soru anlamı var mı? Bu kitabı kim yazdı? Soru. Heh. Ve soru sorar gibi okuyorum. Tamam mı? Bu kitabı kim yazdı?
Soru soruyorum, tamam? <laughs> Kırmızı çantayı nereden aldın? Kırmızı çantayı Lale Butik'ten aldım diyelim. Sallıyorum, örnek veriyorum. Kırmızı çantayı nereden aldın? Soruyorum. Ah canım. Okumayı nasıl öğrendin? Cevap ver. Nasıl öğrendin? <laughs> Evet. Okumayı Canan öğretmen ile eğlenerek öğrendim. Değil mi? Peki çocuklar, size bir sorum var. Beni seviyor musunuz? Evet mi? Hayır mı? Buna cevap verebiliyor muyum? Evet, size soru sordum. Bu bir soru cümlesi. Hangi okulda okuyorsun? Soru. Senin adın ne? Soru. E, kaç yaşındasın? Soru. Bunların hepsi soru cümleleri ve soru cümlelerinin sonuna da ta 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 tam soru işareti gelir. Tamam mı? Anlaştık mı? O zaman bir sonraki noktalama işaretinde görüşmek üzere. Bye bye.